GİSBİR Çalışma Komisyonları yoğun bir gündemle GİSBİR Genel Merkezi'nde bir araya geldi. Sosyal İlişkiler Komisyonu'nun gündeminde güncel konuların yanı sıra GİSBİR'e gelen sponsorluk ve yardım talepleri vardı. Dış İlişkiler Komisyonu toplantısının gündeminde ise yurt dışında katılım gösterilecek olan fuarlar ve Türkiye A B D İş Konseyi otuz altıncı Ortak Yıllık Konferansı'na katılım ve sponsorluk seçenekleri vardı. Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Aydın Alaftan toplantının detaylarını mikrofonlarımıza anlattı.
Dış İlişkiler Komisyonumuz çok başarılı geçti. Çok yoğun bir katılım vardı. Yoğun bir de gündemimiz vardı. Önümüzdeki zamanlarda gideceğimiz fuarlarla ilgili e, görüşmeler yaptık. E, gene bu senede iki bin on altıda yaptığımız gibi agresif bir marketing yapacağız. Türk denizciliğini, Türk gemi inşa sanayisini ve Türkiye'mizi tanıtacağız. E, bunların e, içlerinde e, Singapur var, Malezya var, e, Norveç var. E, gene de e, bayrak sancak göstereceğiz oralarda.
Aydın Alaftan, GİSBİR olarak katıldıkları toplantılardan geri dönüş almaya başladıklarının altını çizdi.
Gittiğimiz bütün e, fuarlar e, gayet başarılı geçiyor ve geri dönüşlerini almaya başladık. Tabii e, gittiğimiz e, fuarlardan ertesi gün gelecek e, diye bir iş beklersek zaten e, bir şeyler yapamayız. E, fakat e, geri dönüşlerini almaya yavaş yavaş başladık. E, biliyorsunuz e, dünyada bir e, gemi inşaat sanayisinde, tamirde bir kriz var. E, biz e, bu e, krizden e, Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi bizden teyit geçti. Biz tamirde gayet iyiyiz. E, diğer e, ülkelerin tamirleri de, yani tamir bakım onarımı da iyi değil. Biz e, hala e, tamir bakım onarımında bundan sonra iki bin on yedinin üçüncü çeyreğinden sonra e, daha fazla yeni inşaat e, işleri yapacağına inanıyorum tersanelerimizin. E, dolayısıyla e, biz çalışmaya devam ediyoruz. Hem gemi inşaat sanayimizi, GİSBİR'i bütün dünyada, e, bütün dünya ülkelerinde e, temsil etmeye devam edeceğiz.